Şöyle bir şey lazım bize. Bu kimin?
Su görünüyor ama nedense. Flu görünüyor. Neden bilmiyorum. Geç mi geliyor? Depreminin olası simülasyonu. Eğer adalar fayından kırılmaya başlarsa batıya doğru nasıl ilerlediğini görüyoruz burada.
Tamam.
Köşeye götürmem lazım.
Abi şeyler karışmasın.
Numaralı. Aç hocam.
Nerede? Geliyor. Güzel. Çok iyi.
Deprem Teknolojileri Enstitüsü bölgede uyguladığı mobil sismograflar vasıtasıyla veriler almaya başladı. Deprem kuşağında olan Anadolu'nun birçok ili ve başta da Erzincan ilimiz olmak üzere depreme hassasiyet göstermesini ve 7'den 70'e herkes tarafından deprem konusunda bilinçlendirilmesi gerektiği kanısındayım. Bu konuya da Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi olarak daha fazla önem verilmesi kanaatindeyim ve Deprem Teknolojileri Enstitüsü olarak bu konuda önümüzdeki yıllar çok daha hızlı çalışmalarla ülkeye katkı vereceği inancını sizlerle paylaşmak istiyorum. Deprem Teknolojileri Enstitüsü'nün kurulmasında emekleri çok olan başta YÖK Başkanımız Erol Özvar Beyefendi ve kararnameyi imzalayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Erzincan 1939 ve 1992 depremleriyle depremi çok içselleştiren bir şehir. Dolayısıyla Deprem Enstitüsü'nün kuruluşu esasında yaşadığımız coğrafyanın bir neticesi. Depremlerle anılan bir şehir. Ben bazen konuşurken Erzincan'ı tanımladığımda Erzincan büyük depremlerin yurdu diye tanımlıyorum. Gerçekten de öyle.
Enstitümüz kurulduğundan kısa bir süre sonra Kahramanmaraş depremlerini yaşadık. O dönem çok sıkıntılı bir dönemdi ve 2025 yılı itibariyle biz bazı adımları atabilir hale geldik. Ve ilk sismik kaydımızı 2025 yılının 15 Şubat tarihinde gerçekleştirebildik. Bu kayıt Yedisu fayının 15 Şubat'taki 4.9 aletsel büyüklüğündeki depreminin kaydı. Erzincan'daki Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Deprem Teknolojileri Enstitüsü için çok önemli bir kayıt bu. Çünkü bizim enstitümüzün ilk kaydı. Bunu tarihe bir not düşmek istedik. Biz esasında enteresan bir coğrafyada oturuyoruz. Tamamen Kuzey Anadolu fayıyla Doğu Anadolu fayının kesiştiği bir bölgedeyiz. Sismik aktivitenin çok yüksek, depremlerinin çok yıkıcı olduğu bir bölgedeyiz. Dolayısıyla Deprem Teknolojileri Enstitüsü bir şekilde depremin herhangi bir aşamasına ve herhangi bir noktasına çözüm üretmesi amacıyla kurulmuş bir enstitü. Topladığımız verinin herkesle paylaşılması çok önemli.